Belediye önünde bir konuşma yaptı Sayın Başbakanımız. Kendisine belediye başkanı, efendim dışarıda halkımız toplandı, birkaç kelime konuşursanız iyi olur deyince başbakanımıza başsağlığı dileyelim. Onların acısını hafifletmek üzere geldik. Birer de Fatiha okuruz dedi. Biz aşağıya böyle indik. Tam konuşmasına başlamıştı ki aşağıdan, yani herhalde belediye önüne 100 metre veya 150 metre veya o civarda bir yerden yuh sesleri, hükümet istifa sesleri geldi. Başbakanımız da ben buraya sizin acınızı paylaşmaya geldim, siyaset yapmaya gelmedim. Yani hükümete bu şekilde bağırıp çağırıyorsunuz ama bakın ben buradayım, bakanlarım burada, binlerce çalışan burada, bizim bir eksiğimiz yok anlamında sözler söyledi. Biraz kesildi o sözler ve sonunda Sayın Başbakanımız sözünü tamamladı. Bizim niyetimiz Soma Devlet Hastanesi'nde 2 kişi kalmıştı. Onlar için girmeyelim, biraz sonra taburcu edilecekler denildi. Biz Akhisar'a gitmek üzere aracımıza bindik. Belediye önünden cadde boyunca ilerliyoruz. Tam şöyle bir 50-60 kişilik bir grup vardı. Kimse birbirinden ayrılmış değil. Bir arada insanlar. Orada el sallayanlar, alkışlayanlar oldu. Hoş geldiniz, başımız sağ olsun diyenler oldu. Başbakanımız dedi ki, biz arabanın içinden geçip gidiyoruz. Yani bu insanlara çıkalım, bir merhaba diyelim, başsağlığı dileyelim, Allah'tan sabır dileyelim dedi. Ben yürüyelim dedim. Yani bunu konuşarak yaptınız zaten, olay mahalline de gittiniz. Hayır, yani o insanlar acılıdır. Ben şimdi arabanın içinden böyle gidemem, onlarla gideyim, bir selamlaşayım dedi. Ben soldayım, o sağdan hemen çıktı ve o tarafa doğru yürüdü. İnsanlar mutlu oldular. Fakat o grubun yanında istifa, yuhlama sesleri başladı. Hatta araca doğru atılanlar oldu. Orada hatırlayabildiğim tek şey şudur. Başbakanımız istifa diye bağıran topluluğun önüne geldi. Kızlar vardı orada. Kızlara dedi ki, hadi ben size istifamı sunmaya geldim ama söyleyin bakalım ben neden istifa edeceğim. Hatırlayabildim bu. 3-4 tane kız oradan ayrıldılar. Bir şey söylemediler. 3-4 tane kızımız da başlarını öne eğdi, mahcup oldular bana göre. Fakat onların yanındaki grup dozunu artırarak katiller, matiller falan bir sürü laf söylemeye başladı. Başbakanımız üzüldü, onun üzerine gitti. Niye katil diyorsun dedi. Bir ifadeye göre işte katil diyorsun da gel benim yanımda de. Ben onu duymadım. Neden katil diyorsun? Ne işledim ben? Hangi katlin failiyim ben?
Çok üzüldüğünü tahmin ediyorum. Araya korumalar girdi ama ben de korumaların arkasındaki grubun içindeyim. Sonra biz sağdayız, yani yolun sağında, o da aracın sağında çıktı. Önce bir selam verdi. Başsağlığı diledi. Kızlarla konuştu. Sonra katiller diye bağıran grupla bu konuşmaya girince böyle sola doğru bir yalpalanma oldu. Tabii korumalar tekrar araya girip başbakanımızı biraz da saldırgan bazı kişiler gördüm. Toplumun tamamı değil ama yani üzerine üzerine dürüyen, aracı tekmelemeye başlayan, biz o sırada araçtan inmiştik. Sola doğru bir geçiş oldu. Orada bir market varmış. Ben de bakınca gördüm. Başbakanımız markete doğru girdi ama onun öncesinde de bu sağdan gelen bir 7-8 kişilik veya daha fazlaydı bilemiyorum. Bir grup marketin içerisine doğru süratle girdiler. Tabii ben biraz daha geride kaldım. Yani benim oradan görebildiğim ve duyabildiğim kadarıyla başbakanımız kimseye yumruk atmadı. Kendisine yumruk atıldığını söyleyen o kişi de dördüncü defa ifadesini değiştirmiş durumda. Yani ne kadar itibar edilir? Önce biliyorsunuz üzüntüsünü beyan etti. İstem dışı vurdu dedi. Ben bir özür bekliyorum dedi. Arkadan başka bir şey söyledi. Arkadan hayır canım vurmadı, korumalar bana vurdu dedi. Dün de galiba başka bir gazeteci kendisiyle temas kurmuş. Bu sefer yine ilk ifadesine dönen bazı şeyler kullandı. Olabilir ki olayın şokunu yaşıyordur. Olabilir ki yani ifadesini soran kişiye göre değiştiren birisidir. Olabilir ki başka birisidir. Yani onu da açıkça suçlamak istemiyorum doğrusu. Ama ben bulunduğum yerden başbakanımızın yumruk attığını görmedim. Bir. İkincisi sosyal medyada. Yani çok şükür ki yazılı basınımız, görsel medyamız bu meselede bence iyi bir sınav verdi. Olabildiğince dürüst davrandı. Ancak o görüntülere bakarak yorum yaparlarken yanlışlıklar yapıldı. Bu yanlışlıklardan en büyüğü de bir ülkenin ismini zikrederek başbakanımızın filanın filanı şeklinde bir beyanı var. Tekrar etmekten hicap duyuyorum. Yemin ederim ki böyle bir cümlesini de duymadım. Yani orada tutmak için elini uzatmış olabilir mi? Bir ihtimal olabilir. Bir başbakanın yumruk atacağını nasıl düşünebilirsiniz? Hangi ülkenin başbakanı böyle bir şey yapar? Bizim başbakanımız niye böyle bir şey yapsın? Oraya kimseyi yumruklamak için gitmedik. Milletin acısını hafifletmek üzere gitti. Orada kadınların elini tuttu, başlarını omuzlarına dayadı, yaşlı insanların elini öptü, gencecik çocukları kucağına aldı. Bunu düşünen bir insan Soma'ya kavga etmeye gider mi? Ne kadar yanlış yaparsa yapsın bir insana söyleyeceğini söyledi. Söyleyin bakalım ben neden istifa etmeliyim? Kızlar da mahcup oldular, gittiler.
Ben niçin katilim? Hangi suçum var? Bunları söylemek bir başbakan için ağır bir suç değil bence. Ama bundan sonrasında bir o hakareti, ikincisi bir yumruk attığının ifade edilmesi. Sizi temin ederim ki ben böyle bir şey görmedim.
Efendim idari soru.